Ebeveynin durumu çok önemli geliyor. Ebeveynden sonra aile içindeki büyüklerin durumu çok önemli geliyor. Ona da genetik demeyeceğim de ben, fakat genetik gibi oluyor. Yani baba okumuyorsa böyle, o mevzuda boş vermişse, çocuklar da hususi bir inayet olmazsa, bir başkasının tesirinde olmazsa, onlar da boş veriyorlar. Seviyelerine göre yani bir yerde Gonca okuyacaksınız ona. Bir yerde Jale okuyacaksınız. Bir yerde Şebnem okuyacaksınız. Fakat seviyelerine göre mamayı, gıdayı farklılaştırarak verdiğiniz gibi bu defa belli bir seviyeye gelecek, daha derin şeyleri okutturacaksınız onlara. Siz okuyacaksınız. Elinize bir kitap alacaksınız. Onlar da ellerine bir kitap alacak ve okuyacaklar. Zannediyorum günümüzde anne baba da esasen okumayı boş vermiş. Çok nadir anne ve baba belki okuyordur evde ama fakat okumayan anne baba çoktur. Bu okumama meselesi genetik gibi evlatlara da geçiyor yani. Onlar da boş veriyorlar o meseleyi. Ne diye kafa yoracaksın? Bir de bu husus var yani. Bu şeyin tamir edilmesi lazım, telafi edilmesi lazım.